Avrupalı kameralarını şimdi birazcık eğlence deyip Rumors Diskotek'e çeviriyoruz. Lavazza Kafe ve Rumors Diskotek görüntüleri ekranlarınıza gelecek. Hemen sonrasında yine birlikte olacağız. Çok güleceğiz, çok. Sakın ayrılmayın.
Stuttgart'ın vazgeçilmez mekanlarından olan Rumors Diskotek ve Lavazza Cafe geçtiğimiz günlerde Rahmi Yıldız'ın doğum gününe sahne oldu. İşletmenin ortaklarından Ayhan Yıldız'ın oğlu olan Rahmi 18 yaşına bastı.
2, 3.
Her anneye, her babaya böyle bir mutlu gün nasip etsin. Başka ne dileyebilirim ki?
Artık darısı düğününe diyoruz yani. Düğününde de böyle mutlu görürsek, bir an önce evlendirirsek Rahmi'yi.
İnşallah. Tabii inşallah cümlemizin çocuklarına, cümlemizin annelerine, babalarına böyle güzel bir gün, böyle güzel bir evlat nasip etsin diliyorum.
Diyor ki bugün ne koparırsam koparırım. Bundan sonra daha bir şey vermez diyor.
Oğlum ne istiyorsa emrin nedir?
Helal olsun. Ayhan Yıldız'a da bu yakışırdı zaten. Ve
Siz de ne istiyorsanız emredin, sonra görüşeceğiz.
tamam. <laughs> Şimdi 18 yaşına girdin, artık ehliyet alacaksın.
Almadım da alacağım.
Alacaksın.
Alacaksın.
Başka 18 yaşının verdiği duygular neler yani? Neler yapmayı planladın? Yani kafandan geçirdiğin bir şeyler var mı? 18 yaşına girince şunu yapacağım, bunu yapacağım diye.
Evet. Önce okulu. Ondan sonra eğitimi. Önce okulu.
Biz bir aile ortamı her zaman yaratıyoruz. Bu şehir içi olduğu için çok önemli bizim için. Bu kültür ve örf adetleri Türklere ve bizim gençlere yaşatmak bizim vazife görevimizdir. Yani bu çok önemli. Bu dayanışma, birbirlerini tanımak, aynı dili konuşmak ve kendimizin örf ve adetleri unutmamak. Yani bunu yaşatmak. Önemli olan bazı gençlerimiz daha Türkçeyi yavaş yavaş unutmakta. Bunları canlandırmak. Bir iyi arkadaşınla konuşanla ona eşlik edebiliyor. Ve Türk müzikleri de az çok iyi parçaları, iyi müzikleri dinlemek, bu fırsatı vermek güzel bir duygular. İyi ki siz de varsınız. Bunları duyurabiliyoruz. İnşallah program, Avrupalı program devamlı böyle olur. Herkesi Avrupa'da neler oluyorsa Avrupalı programda izleyebilirler. Sen de güzel program yapıyorsun şu ara. Tebrik ediyorum tekrar.
Çok teşekkür ediyorum.
Şu anda gerçekten Avrupalı program olarak Avrupa'da konuşuluyorsunuz. İsim de güzel, sunucular iyi, talk show, sanatçı hepsi ortam çok iyi. Ve en iyi mekanları gösteriyorsunuz. Kültürel faaliyetlere değiniyorsunuz. Gırgır şamata, güldürme her şey var. Bundan güzel olabileceğini bir şey düşünmüyorum.
Evet.
Bundan güzel bir program daha bundan sonra çıkacağına da inanmıyorum. İyi ki varsınız diyorum.
Doğum günü kutlamalar ve eğlenceyle doyasıya devam etti. Mutlu yıllar Rahmi. Avrupalı kazandırmaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta SMS gönderen izleyicilerimiz arasında yaptığımız çekilişte Schönberg'den Dilara Şimşek, Aachen'dan Gülhan Şimşek ve Geislingen an der Steige şehrinden Okan Işık, İdeal Reise'den 50 euro değerinde hediye çeki kazandı. Ayrıca Önder Toma çifti ve Tuncay Özlem Şentürk çiftleri antik restorandan sınırsız kahvaltıyı içeren hediye çeki almaya hak kazandı. Avrupalı'da hediye yağmuru devam ediyor. Siz de SMS yollayın, siz de kazanın. ATV yaz 33 33 9'a gönder. Uçak bileti, balayı, romantik bir yemek, ev eşyaları ve daha neler neler kazanma fırsatı yakala.
Gökhan Özen gerçekten benim çok sevdiğim, takdir ettiğim.
Bu arada aranjeyi bana kimse sormadı daha önce. Helal olsun.
Ya bizim program. Ya sen dur, ben sana daha neler soracağım. Sen M mi giyiyorsun, large mı? Neler yapıyorsun Uğur abi, anlat biraz bize. Şu anda nasıl gidiyor, hayat nasıl gidiyor? Burada yaşamak zor mu, kolay mı?
Valla hayat bildiğiniz gibi Almanya eskisi Almanya değil. Eskisi paraları tabii kazanamıyoruz da. Gene de şükür Allah'ımıza.
Denizde kum, sende para. Bırak bu işleri. Para babasısın biliyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Seni bir ters çevirsek mangırlar döküyor. Amca da baksana babasının ekranı gibi önümüzden geçiyor. Hiç umurunda değil. Seni ters çevirsek yüzlükler, binlikler damlar.
Yok.
<laughs> Uğur abi bak yok. Sakın müdahale bile etmeyin, beni ters çevirmeyin.
Eskiden de o. <laughs>
Ne severmişim seni.
Ardıç hazırladığı yepyeni albümüyle sevenlerinin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Konser vermek isteyenler yapımcımız Yunus Akın'la irtibat kurabilir.
Sevgili izleyiciler, biliyorsunuz her hafta Avrupalı'da hediye yağmuru devam ediyor. Bunun yanı sıra marketlerde yaptığımız yarışmalarda insanlara ürünler dağıtıyoruz. Ürünlerin yanında hediye çekleri veriyoruz. Babamızın dükkanı gibi kullanıyoruz valla. Şimdi Aksa Market'te yaptığımız yarışmanın birinci bölümü geliyor. Hemen ardından şakalarımızla yine program devam edecek. Sakın bir yere ayrılmayın. Ayrılırsan küserim, mektubumu keserim.
Her hafta ilgiyle izlenen Sollama Beni Sollarım Seni yarışmamızın bu haftaki durağı Tuttlingen şubesinde çekimlerini gerçekleştirdiğimiz Aksa Market.
Marketinizde Türkler için yapılan angebotlar, güzellikler, hizmetler, çalışmalar neler var onları bir alalım.
Çok çeşitli. Biz hizmet sadece yani ticaret anlamında değil. Öyle ki yani bir vatandaşın başka bir işi düşmüştür, ona da yani koşmaya çalışırız. Türkiye'den, Avrupa'nın her tarafından gelen ürünleri kendilerine en iyi şekilde sunmaya çalışırız.
Sexy. Y ahora empieza a menear.
Çekilin lan, market benim. Vallahi dağıtırım buraya. Memleket?
Denizli.
Denizli. Denizli'nin horozları meşhurdur. Başka neyi meşhur?
Tekstili.
Tekstil.
Tekstil.
Bilmiyordum, senden duydum.
Evet.
Peki amcacığım, şu anda bizi 700 milyon 262 bin 814 kişi izliyor. Şu anda.
Nasıl nasıl?
Bizi şu anda 700 milyon 216 bin 814 kişi izliyor.
Evet.
Un movimiento sensual. Sensual.
Sen Aksa Market'e bugün niye geldin? Alışverişe mi geldin? Niye geldin?
Gezmeye geldim.
Geziyor. <laughs> Market gezen tek insan.
Evet.
Aha amcama bak. Marketi geziyor. Ne var ne yok öyle bakıyorum. O kadar.
Görmek için.
Park gibi yani burası.
Evet.
Ich kann nicht gut Deutsch, Entschuldigung, a little bit Arabic, okay. Ashmota alaf la rabi la rabi yaşamit maleyniş fiş mafi. Alofi. Biz var ya 15 dakika sonra bu adını unutur. İsim neydi lan vallahi kafaya geçeyim gözüm. <laughs> Ya öyle Alman olmak kolay değil, adamı böyle ters çevirirler işte. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Enişteye selam. Çüz çüz. Kafa gitti. Kafa gitti. Bulaşık sabuna döndü kafa, neredeyim diyor. <laughs> Nerelisin kardeş?
Albana.
Albana. Nerelisini anlıyor ama baksana Albana. Bak şimdi bak, öyle Albana malbana yok. Kendi paran varsa kendin alacağım. Ben sana niye alayım?
Hallo, ich kaufe jetzt Sucuk.
<laughs> Albana diyor.
Suavecito para abajo, para abajo, para abajo.
Türk girişimciler hazır gıda sektöründe yükseklere oynamaya devam ediyor.
Sevgili Avrupalı izleyicileri, şu an yanımızda Hantat, Han GmbH'nın sahibi İsmail Bey var. Merhabalar İsmail Bey.
Merhabalar.
İsmail Bey, geldik Aksa Süpermarket'te yarışma çekimimizi yaptık. Tabii ki bu Hantat firmasının bayilikleri oluyor bunlar, değil mi?
Hantat firmasının şubeleri oluyor.
Şubeler oluyor. Peki başka şubeleriniz nerelerde var? Onları bir söyleyebilir misiniz bize?
Merkezimiz Stuttgart halinde. Birinci şubemiz Nordbahnhof'ta, ikinci şubemiz Bernhausen'de, Filderstadt'ta, üçüncü şubemiz Schwenningen'de, dördüncüsü ise Tuttlingen'de. Diğer şubelere de bekleriz.